Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Sektörel hız yolcumuz tüm hızıyla devam ediyor ve şimdiki durağımız olan Sakarya Adapazarı'ndan sesleniyoruz. Yılmazer Silah Tanıtım'a konuk olduk ve yanımızda firma sahibimiz Halit Yılmazer bulunmakta. Merhabalar Halit Bey.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim. Öncelikle nasılsınız?
İyi, siz nasılsınız, iyi misiniz?
Bizler deyiz, teşekkür ederiz. Biz ilk önce Halit Bey'i tanımak isteriz. Halit Bey kimdir? Kaç yıldır bu sektörde hizmet etmektedir?
Ee, Halit Yılmazer bin dokuz yüz yetmiş bir Sapanca Şükriye doğumlu. Bu sektör iki bin dörtten beri içindeyiz. dokuz yıldır e, silah tanıtımı yapmaktayız.
Evet. Peki Yılmazer Silah Tanıtım kaç yılında kuruldu ve vermiş olduğu hizmet?
O da, o da iki bin dört yılında e, kuruldu.
Aynı tarihlerde sektör.
iki bin dört yılından beri evet sektörümüzde hizmet vermekteyiz.
Hı hı. Burada peki tam olarak nasıl bir hizmet veriyoruz?
Burada e, elimizde demo silahlarımız var. Atışa haiz olmayan, iğnesi olmayan, namlusu kapalı silahlar mevcut olup vatandaşa bunları tanıtımını yapıp vatandaşın satın alma belgesini aldıktan sonra makine kimyaya götürüp getirip silah teslim almasına yardımcı oluyoruz.
Yani siz burada bir nebze danışmanlık hizmeti veriyorsunuz.
Bir evet danışmanlık hizmeti veriyoruz.
Silah alacak insanlar size ulaşıyorlar ve siz onlara rehberlik yapıyorsunuz.
Evet, biz mimardarlık yapıyoruz silah alacak vatandaşa. Ee, silah dünyada üç sektör bitmez. Sağlık, gıda, silah sektörü bitmeyeceği gibi silah sektörü de devamlı sürecek olan bir sektör.
Evet.
Ee, biz burada aynı, evet
Siz de elinizden gelen desteği göstereceksiniz sanırım. Peki biraz da ürün yelpazesine diyelim. Burada ne tür silahlar tanıtılıyor?
burada on üç artı bir dokuz milim parabellum, on beş artı bir dokuz milim parabellum, <clears throat> yedi altmış beş milim on üç artı bir silahlar tanıtılmaktadır.
Evet.
Silahlar e, yarı otomatik olup makine kimya garantisidir. E, on iki ay taksitle silahları teslim ediyoruz. E, Silahlar iki yıl garantilidir. Ömür boyu parça garantisi vardır. E, Yerli silahın e, özellikleri gayet şu an Avrupa'ya geçti. Güzel silahlarımız var. Dövme namlu. otuz bin namlu ömürleri var silahların.
Hı hı.
Ömür boyu garantili. Başka da bir şey demeye gerek yok yani.
Evet. Şunu sormak istiyorum. Şimdi Sakarya'da çok önemli bir e, meslektesiniz ve sanırım Türkiye'de bir ilk diyebiliriz bunun için.
Hı. Evet. Evet.
Bu hizmet sadece Sakarya'ya mı ait yoksa talep geldiğinde Türkiye'nin her bir noktasına ulaşım sağlayabiliyor musunuz?
Ee, telefon geldiği takdirde Türkiye'nin her tarafına gidiyoruz. Vatandaşı buluyoruz veya vatandaş bizi buluyor bir şekilde. Vatandaşla birebir e, görüşüyoruz. Evrakları yardımcı olmasında yardımcı oluyoruz. Yani evraklar hazırlamasında yardımcı oluyoruz.
Hı hı. Yani Yılmazer Tanıtım bir telefon kadar yakındır.
E, aynen.
Mesafelerin herhangi bir önemi yoktur. Hizmet kalitesi her zaman en üst seviyededir sanırım.
Evet, doğrudur. Doğru söylüyorsun.
Peki e, ileri yönelik hedef ve projelerimiz nelerdir? İleride ne gibi sürprizler, ne gibi gelişmeler beklemektedir?
Valla bu sektör önü açık bir sektör. E, dünyada silah sektörü hiçbir zaman için bitmemiştir. E, biz diyoruz ki e, ruhsatsız silah alma, ruhsatlı silah al diyoruz.
Evet.
Çok da basit alması zaten. beş yıllık vergisi dokuz yüz doksan lira. E, bunun evrakları falan bir şey de tutmuyor zaten. Silah da zaten bin liradan başlıyor. E, en pahalısı da üç bin liraya kadar. on iki ay vade farksız silahlar alınabiliyor.
Evet. Peki son olarak buradan izleyicilerimize, özellikle sizi tercih eden müşterilerimize neler söylemek istersiniz?
Biz e, bir telefon kadar yakınız. Ruhsatsız silah almayın. Ruhsatlı silah alın.
Hiç olmazsa başınız derde girmesin.
Peki vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı size çok teşekkür ediyoruz.
Oldu. Ben teşekkür ederim.
Başarılarınızın da bir ömür boyu daim olmasını temenni ediyoruz.
Oldu. Sağ olun, teşekkür ederim.
Sağ olun. Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyici Sakarya Adapazarı'ndan Yılmazer Silah Tanıtım'dan seslendik. Şimdi söz merkez stüdyolarında.